Devleti siz sokmadınız mı? O FETÖ'cüleri kim besledi? H S K'ya bu. Devlete kim soktu be? Ne utanmaz adamlarsınız. O FETÖ'yü kim besledi, büyüttü? Senin büyükşehir başkanın Pensilvanya'ya niye gitti? Sigara içmeye mi gitti? Ne anlatıyorsun bana, orada hikaye anlatma.
Değerli
on kişi ölmüş, on kişi. Ben sana burada cinayet var diyorum, cinayet. Burada cinayet var.
arkadaşlar,
Şimdi geleceğim.
Sen bana FETÖ diyorsun ya.
arkadaşlar, şu,
Allah Allah, ne biçim adamlarsınız siz ya?
şu, arkadaşlar,
Ulan FETÖ'yü biz mi? O sümüklü adama biz mi metiyeler düzdük? Siz yapmadınız mı o bütün şeyleri, festivalleri adama?
arkadaşlar,
Hocam ne olursun gel diyen siz değil miydiniz be? Bu FETÖ'yü kim yaptı?
bir dakika, sakin olun.
Ne anlatıyorsunuz ya hala FETÖ'ymüş? Oldu.
Arkadaşlar,
Ne FETÖ'cülüğümüz kaldı, ne teröristliğimiz kaldı. Ne oldu şimdi?
değerli meclis üyelerimiz.
Allah Allah.
Değerli arkadaşlar, Gebze'deki olayda özellikle
Peki, teşekkür ediyorum. Söz mü istiyorsunuz? Ben önce bir genel cevap versem mi yoksa önce mi istiyorsunuz? Buyurun. Onu arkadaşlarımıza verelim, yere koymayın. Arkadaşlar, gruplar arasında tartışma istemiyorum. Siz de değerli Hatip, oraya cevap vermeyin, meclise seslenin.
Sayın Başkanım, çok değerli belediye başkanlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, değerli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakikaten böyle bir konuda asla ve asla ne tartışmaya girmek, ne laf atmak asla istemeyiz. Dikkat ettiyseniz az önce konuşan belediye başkanı, İzmit Belediye Başkanı hepimizi tahrik etmek için hepimize bir şeyler söyledi. Ama şunu söyleyeyim. Kimse bizim saygımızı korkaklıkla karıştırmasın. Biz burada susuyorsak bu olaydan prim yapanları daha da prim yapmasına sebep vermek için konuşacak değiliz. Biz edebimizden susuyoruz. Ancak konuşan belediye başkanını biz çok iyi tanıyoruz. Sadece şimdi tanımadık arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz Gezi olaylarında, bugün burada bizi hepimizi tahrik etmeyen belediye başkanı Gezi olaylarında asla düşmanın bile söyleyemeyeceği lafları Cumhurbaşkanının annesine babasına neler söylediğini hepimiz biliyoruz.
Konuyu, konuyu, konuyu arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika değerli Hatip, değerli Hatip.
Bizi
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Değerli Hatip, bir dakika durur musun?
maalesef dikkat...
Bir sessizlik sağlansın. Bakın arkadaşlar, bir dakika, bir sakin musunuz? Sakin olur musunuz? Bakın meclis, Bir dakika.
Şimdi an... Başkan.
Bakın burada bu mecliste sadece meclis üyelerimiz konuşabilir. Diğerleri izleyicidir. Diğerleri izleyicidir. Lütfen meclisin hukukuna saygı gösterin. Bu mecliste izleyiciler söz alamazlar. Bu mecliste, bu mecliste, bu mecliste izleyiciler söz alamazlar. Arkadaşlar biz sizleri dikkatle dinledik. Sözünüzü hiçbir şekilde kesmedik. Siz de hatibin sözünü kesmezseniz sevinirim. Siz de cevap hakkı doğurmayacak şekilde konuşun lütfen.
Eyvallah başkan. Aynı belediye başkanı hepimizin bildiği on beş Temmuz hain kalkışmada iki yüz elli bir şehit olurken tiyatro diyen belediye başkanı. Onun için bugün biz burada C H P'yi maalesef her acıda içindeki korkunçluğu yayarak acılarımızı daha da derinleştiriyorlar.
O FETÖ'cüleri siz getirmediniz mi ya? O FETÖ'cüleri bu devlete siz
Gebze ve insanlar,
Bir dakika.
sokmadınız mı? O FETÖ'cüleri kim besledi? H S K'ya kim, devlete kim soktu be? Ne utanmaz adamlarsınız. O FETÖ'yü kim besledi, büyüttü? Senin büyükşehir başkanın Pensilvanya'ya niye gitti? Sigara içmeye mi gitti?
siz, siz FETÖ'ye,
Ne anlatıyorsun bana, orada hikaye
Değerli,
FETÖ'ye sahip çıkanlar
anlatma.
değerli
sizsiniz kendiniz.
on kişi ölmüş, on kişi. Ben sana burada cinayet var diyorum, cinayet. Burada cinayet var.
arkadaşlar,
Şimdi geleceğim, cinayete de geleceğim.
Sen bana FETÖ diyorsun.
arkadaşlar, bir dakika.
Allah Allah, ne biçim adamlarsınız siz ya?
Şu, şu,
Ulan FETÖ'yü biz mi getirdik bu ülkeye?
arkadaşlar,
O sümüklü adama biz mi metiyeler düzdük? Siz yapmadınız mı o bütün şeyleri, festivalleri adama?
arkadaşlar,
Hocam ne olursun geldi ya, siz değil miydiniz be? Bu FETÖ'yü kim yaptı?
bir dakika, sakin olun.
Ne anlatıyorsunuz ya, hala FETÖ'ymüş? Oldu.
Arkadaşlar,
Ne FETÖ'cülüğümüz kaldı, ne teröristliğimiz kaldı. Ne oldu şimdi?
değerli meclis üyelerimiz,
Allah Allah.
Değerli arkadaşlar, Gebze'deki olayda özellikle daha enkazdan insanlar çıkarılmadan, daha hiçbir inceleme yapılmadan yargıda bulunup olayı manipüle edip iftirayla saldırdılar. Bunlar en adicisi ne biliyor musunuz? Daha bu olay olduğunda kalkıp burada C H P'li belediye başkanı olsaydı tutuklanırdı şeklindeki sinsice bir zekayla sarf edilen sözlerdi.
arkadaşlar, arkadaşlar,
Şimdi soruyorum size arkadaşlar. Şimdi soruyorum. Beşiktaş'ta bar yangınında yirmi dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. Belediye başkanınız tutuklandı mı?
Belediye başkanı tutuklu.
Tutuklandı mı?
Tutuklu belediye başkanı. Ne anlatıyorsun?
tutuklu değil.
Adam tutuklu ya. Allah Allah.
Arkadaşlar,
Kepez Belediye Başkanı tutuklamadınız mı?
Arkadaşlar,
Bolu'da
değerli meclis üyelerimiz, özellikle bir dakika, özellikle AK Parti grubundan rica ediyorum.
Bolu'da
Sataşma yapmayın.
Bol
İzleyicilere de bir kez daha hatırlatıyorum. Lütfen mecliste sükuneti koruyun. Buyurun.
Bolu'da bir otel çoğu çocuk olmak üzere yetmiş sekiz kişiye mezar oldu. elli bir kişi yaralandı. Belediye başkanı tutuklandı mı? Çok uzağa gitmeyelim. Çok uzağa gitmeyelim. Çok uzağa gitmeyelim.
Bakana ne oldu bakana?
Çok uzağa gitmeyelim.
Bakana ne oldu?
Be, beş yıl önce arkadaşlar biz sizi saygıyla dinledik ya. Kaç saattir konuşuyorsunuz? Bir tane kelime etmedik edebimizden.
Bakana ne oldu bakana?
Böyle bir konuyu manipüle etmemek için. Ama siz manipüle etmek için hala oradan konuşuyorsunuz ya.
Manipüle eden sizsiniz.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size.
Sizsiniz. Size olsun yazıklar.
Bakın o kazayla.
Size olsun.
Bakın. Bakın daha uzağa gitmeyin.
Hadsiz.
Beş yıl önce Kandıra yolunda İzmit Belediyesi'ne ait bir kamyon, ikisi çocuk, beş kişilik aileyi yok etti. İzmit Belediye Başkanı tutuklandı mı?
Lan daha dün senin Gebze Belediye'nin işçisi öldü be.
İzmit, İzmit Belediye Başkanı tutuklandı mı?
Daha dün Gebze Belediye'nin işçisi öldü, işçisi.
İzmit Belediye Başkanı tutuklandı mı?
Gebze Belediye kamyonu kendi işçisini öldürmedi mi?
De
Ne anlatıyorsun sen? Lan bir kazayla bunu kazayla bunu bir mi tutuyorsun sen ya?
Fatma Hanım. Fatma Hanım.
Bakın.
Ya lütfen şu Hayrettin Ünlü'nün siyaset yaptığı falan yok ya.
Fatma Hanım. Fatma Hanım.
Resmen bu adam hakaret ediyor ya.
Ya iki
Ne
Fatma Hanım.
saattir hakaret eden sizsiniz ya.
alakası var?
Bize söyle, meclis
Altı yıldır yeter ya, Hayrettin
Değerli Hatip.
üyelerini söylemediniz, laf bırakmadınız.
Ünlü yeter ya. Ne biçim
Değerli Hatip.
İki saattir burada meclis üyelerini söylemediniz, laf bırakmadınız.
insanlarsınız siz ya? Hiç mi vicdanınız yok sizin?
Hepimizin içi yanıyor bu
Ne yaptık biz mi?
Arkadaş.
olaydan ya. Bu olaydan kim mutlu olur ya?
Biz mi öldürdük o insanları?
Bizim içimizin yandığı olaydan.
Senin Gebze Belediye'nin olmadı mı? Senin Gebze Belediyen çocuğu ezdi.
Hayrettin Bey. Hayrettin Bey bir dakika.
Ne yapalım, bunları bir tutabilir miyiz?
Fatma Hanım böyle meclis olmaz ama.
Bence de olmaz.
Siz
Bence de olmaz. Bence de olmaz. Düzgün yönetin o zaman. O zaman.
ben diyorum, ben düzgün yönetiyorum.
on kişi ölmüş, çıkmış sizin hatibiniz ne anlatıyor?
Fatma Hanım,
Bakın.
İftira atıyor. Düzgün yönetin bu meclisi.
Hayrettin Bey bir saniye.
Kocaeli'yi konuşun.
Bakın,
Bu ölümleri konuşun. Neden susturuyorsunuz grubunuzu?
bakın,
Ne Bolu'su Kocaeli'ye lafa geldi mi kendiniz Kocaeli'yi konuşalım diyorsunuz ya.
değerli şu basın mensubu arkadaşlar, ben göremiyorum Fatma Hanım'ı. Fatma Hanım, ben meclisi düzgün yönetiyorum.
Yönetmiyorsunuz düzgün.
Ben sizin, ben sizin söz hakkınızı korudum.
Yönetmiyorsunuz.
Bu kürsüye Fatma Hanım, ne yaparsanız yapın, bugün bizi tahrik edemeyeceksiniz.
Bravo, bravo, bravo. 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 Ya on kişi ölmüş, ne tahrikinden bahsediyorsunuz siz ya?
İstediği yapın, is, istediğinizi yapın.
Ya bu kadar mı vicdansızsınız, bu kadar mı duygusuzsunuz?
Size Fatma Hanım, size, size gereken cevapları vereceğim, merak etmeyin.
Yani laf ebeliğiniz bu mudur şimdi?
Ama konuşturtmamak için ben cevabınızı vereceğim, merak etmeyin.
Ya ne cevabı Allah aşkına ya? Verirsin, verirsin.
Hepinizin cevabını vereceğim tek tek.
Verirsin, sandıkta da alırsın cevabı.
Ama böyle olmaz, böyle olmaz.
Senin derdin ne? Senin derdin, senin kandırana çöp tesisi yapılıyor.
Arkadaşlar,
Senin derdin ne?
meclis, meclis üyelerimiz, Değerli arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Erol Bey,
Ha ben şey yaptım değil mi? Devlet niye almamış? Devlet sen değil misin?
Erol Bey,
Devlet sen değil misin? Madem böyle bir şey biliyordunuz da niye almadınız içeri?
Erol Bey.
Senin emniyetin ne yapıyordu? Uyuyor muydu?
Arkadaşlar, bu şekilde devam edemeyiz. Herkes diğerini dinlesin, sonra söz alır cevap verirsiniz. Evet Hayrettin Bey.
Evet arkadaşlar, bugün bize vicdan dersi verenler o gün İzmit Belediyesi'nin arabası beş kişiyi öldürdüğünde, katlettiğinde kazada, nasıl iş kazası şimdi anlatacağım.
Arkadaşlar,
Yargılanmadılar mı?
Nasıl iş kazası anlatacağım.
Yargılanmadılar mı?
arkadaşlar,
Bakın Sayın,
Yargılanmadılar mı? Yargılandılar, içerideler. Siz yar Siz
Arkadaşlar Bey,
bunlar basına yansıdı.
yargılıyor musunuz?
Hayrettin Bey bir dakika. Hayrettin Bey'in konuşmasına müsaade eder misiniz? Sonra cevap hakkı vereceğim.
Doğruları anlatacak.
Bakın
Doğruları anlatacak.
Sonra size, sonra size söz hakkı vereceğim.
Teammüden cinayetten bahsediyoruz. Adam kazayla karıştırıyor.
Size,
Yargıysa yargılandı bu adamlar.
size söz hakkı vereceğim.
Siz yargılandınız mı?
Ce- cevap hakkı vereceğim.
buradan bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen cevap hakkınızı bekleyin.
Şimdi, şimdi buradan şunu söylemek istiyorum. Bu olaylar olduğunda bizden İzmit Belediyesi'nde hiçbir şey duydunuz mu? Hiçbir şey duydunuz mu? Eleştiri duydunuz mu? Eleştiri duydunuz mu? Bu olayın üzerinden bir şey yaptığımızı duydunuz mu? Niye bağırıyorsun Sayın Başkan, otur. Siz iki saattir konuştunuz, biz dinledik. Siz konuştunuz, biz dinledik. Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan. Bir dinleyin. Sayın Başkan sizin hepinize söz vereceğim diyor. Sizin gibi söylemiyor, en azından sözünüzü kesmiyor. Değerli arkadaşlar, o gün biz basındaki şu başlıkların hiçbirine bakmadık. Bakın başlıklar ne diyor, gazete başlıkları? Beş kişinin öldüğü kazada Acılı Baba İzmit Belediyesi'ne isyan etti. Belediyenin duyarsızlığı yüzünden üç ailenin ocağı battı, perişan oldu. Hiç biz bunu muhalefet ederken duydunuz mu? Duymadık. Çünkü biz bunların üzerinden manipüle yapmayız. Aynı baba, aynı babam, aynı baba bak basında bak basın basında bak basında yazılanları söylüyorum size.
O yandaş medya attırdığınız başlıkları mı söylüyorsun? Milyonluk ihaleler vererek attırdığınız başlıkları mı söylüyorsun? Hangi basın?
Aynı
Hangi basın? Yandaş basın mı?
açın interneti bulun.
Arkadaşlar, değerli meclis
Hı hı.
Önünüzde telefon var.
üyemiz,
İstediğinizde istediğiniz zaman buluyorsunuz.
arkadaşlar, hatibin sözünü kesmeyin, söz hakkı isteyin, söz hakkı vereceğim. Lütfen sabırlı olun.
Bak biz bunların hepsini o günlerde okuduk ama hiçbir zaman muhalefet etmedik. O gün Acılı Baba diyor ki Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in konuyla ilgileneceğini söylediği halde arayıp sormadığını söyleyen, aradığımız halde tenezzül edip cevap bile vermediler. Geri dönüş dahi yapmadılar. Ben bizzat Başkan Fatma Hanım'ı aradım, mesaj da yolladım. Beni ne aradı, ne sordu, ne de ilgililerle görüştü. Ne kendisi aradı, ne de yetkili çalışanlarını aradı.
Aferin.
Şimdi Şimdi biz bunları basında okuduğumuzda bir gün size dedik mi?
Aferin. Sen şimdi hepsini şey...
O günlerde muhalefet ettik mi?
Tamam, Gebze'de de suçlu biziz, Dilovası'nda da suçlu.
Bak dedik mi?
Hadi haklısınız, doğru.
Dedik mi? Sayın Başkan, siz bugün belediye başkanlarını eleştiriyorsun de demediniz.
Böyle çok güzel. Şöyle güzel, şöyle çok güzel karıştırıyorsun gerçekten. Bravo sana.
Karıştırmıyorum Sayın Başkan.
Bra- bravo sana.
İzmit'te yaşanan bir acıyı o gün muhalefet etmediğimizi söylüyoruz. Bu başlıkları okuduğumuz halde.
Hiç etmediniz, hiç, hiç etmediniz.
Başlıklarda daha neler yazıyor? Başlıklarda daha neler yazıyor? O kişinin direksiyonda okey oynadığı yazıyor. O kişinin başka şeyler olduğu yazıyor.
Cinayetle, cinayetle kazayı bir, bravo size.
Hepsi, hepsi, hepsi yazıyor burada. Biz şunu söylemek istiyoruz.
Bravo size. Biz diyoruz ki cinayet, sen hikaye anlatıyorsun.
Şunu söyleyeyim. O günlerde biz çıkıp da
Lütfen hatibin sözünü kesmeyin.
o günlerde biz size çıkıp da bunları gördüğümüz halde size çıkıp da bir kelime söyledik mi?
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hayır, yapmayız.
Allah razı olsun.
Çünkü insanlar acılarını
Allah
Hayrettin Bey bir dakika
yaşarken
razı olsun senden.
bekler misin?
Çok teşekkür ediyoruz. Hiç demedi, demedin.
Bakın hatibin konuşmasını lütfen kesmeyin. Size söz hakkı verin.
Keseceğim başkanım. Keseceğim.
Böyle bir üslup yok.
Keseceğim. Var.
Böyle bir üslup yok.
Keseceğim. Yalan söyleyenin sözü de kesilir. Bir de had
burada
Bakın siz
bildirilir.
başlıklar burada.
Bir şey yok.
sizle bir, bir saniye.
Yalan söylüyor göz göre göre.
Bakın, bakın Fatma Hanım.
Öyle bir şey yok.
Az önce sizin söylediklerinize de ben hiç katılmadım. Bana göre içinde yalanlar vardı. Ben sözünüzü kesmedim.
Yalan vardı.
Evet, anlatacağım.
Hangisi? CİMER'e yapılan şikayet mi yalandı?
Biraz sonra cevap vereceğim hepsine.
CİMER'e yapılan şikayet mi yalandı Sayın Başkan?
Bakın ısrarla mecliste tartışma çıkartmaya çalışıyorsunuz. Buna müsaade etmeyeceğim.
Biz zaten öyleyiz. Hep tartışma çıkarırız.
İddia ettiğiniz her şeyin cevabını alacaksınız. Söz hakkına, söz biz biz gereken cevapları veririz.
Cevabı bize değil halka verin bence. Cevabı bize değil halka verin. Halka verin. Sizi kovan halk, sizi kovan halk. Halka verin cevabı.
Bakın,
Değil mi? Hepsinin cevabını alacaksınız. Bekleyin, sabırlı olun.
Halka verirsiniz isterseniz. Halka verin.
Siz, siz merak etmeyin, hepsinin cevabını alacaksınız.
Biz zaten size anlat.
bakın Sayın Başkan o günlerde bana şimdi diyor ya yalan söylüyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar bu başlıkların hepsini biz o günlerde gördük. Direksiyon başında okey oynamış, uyuşturucu madde etkisinde araç kullanmış, işte falan falan. Hepsini biz bunları gördüğümüz halde acıların üzerinden siyaset yapılmaz deyip o gün biz siyaset yapmadık. Ancak bugün o belediye başkanı kalkıp da buradan bize hakaret edince, bize fütursuzca laflar söyleyince bunları söylemek zorunda kaldık. Konuşmayı asla ve asla düşünmüyordum. Ama siz böyle hareket edince bunları da hatırlatmak bizim borcumuz. Ancak şunu söyleyeyim. Ancak şunu söyleyeyim. Ancak şunu söyleyeyim. Bu acıların, bu acılar ya Allah aşkına Erkan Bey, bu acıların üzerinden bile siyaset yapıyorsun ya. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ama bugün hiçbir belediye başkanı hakkın, belediye başkanımız, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, valimiz, bakanımız hepsi ailelerin yanında olmuşlardır. Hatta bazı yerlerde provokatörlerin karışacağını bile bile acılı ailelerimizin yanında olup diz dize acılarını paylaşmışlardır. Arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu ülkemize, milletimize, şehrimize böyle acılar yaşatmasın.
Allah bir acı üzerinden oy devşirmeye çalışan, milletin aklını bulandıran, buradan prim kazanırım diye hesap yapan siyasetçilere de fırsat vermesin. Başımız sağ olsun, geçmiş olsun.
Beni haklı çıkardığınız için teşekkür ediyorum Hayrettin Bey. Demiştim ya böyle diyeceksin, siyaset yapıyorsunuz falan diye.
Evet.
Dedi işte, beni haklı çıkardı. Teşekkür ediyorum. Evet, siyaset yapan biz olalım da önlemleri alın bari de. Biz siyaset yapmak zorunda kalmayalım, olur mu? Ölmesin kimse.